Hepsi burada kalır.
Dağda kal.
He, hepsi dağ. Üstüne getir.
Bu şey yapalım da sinek yapalım değil mi?
Tam
Artık yoğurt yapıyoruz. Bunu bıraktım.
Kışın Diyarbakır taraflarına gidiyoruz. Yazın oldu bu kendi topraklarımıza geliyoruz. Bu yaylalara geliyoruz. Biz burada hayvancılık işi yapıyoruz. Sabah kalktığımızda hayvanlarımızı otlatmaya götürüyoruz. Öğle oldu mu süt sağmaya getiriyoruz. Bizim anamız var, biz kendimiz sağıyoruz. Sütümüzü sağdıktan sonra eve getirip peynir yapmak için uğraşıyoruz. Mayalıyoruz. Şu ana kadar mandaraya verdik. Ama şu andan sonra kendi ihtiyaçlarımız için sağlıyoruz. Bizim işte bizim de böyle geçiyor günlerimiz. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Havalar sıcak olduğundan dolayı su yok. Mesela bizim günlerce, kilometrelerce yol hayvanlarımızı götürüp sulayıp getiriyoruz.
On tane çocuğum hayvanda, çoli, çocukları hepsi olaylarından doğmuşum. Hepsi mutfaktır, peynirdir, tavacdır. Ne? Peynir.
Şey, besliyoruz. Hayvana bakıyoruz. Ee, hayvan sayıyoruz mesela.
Hayvan sayıyoruz.
Bak kalkıyoruz, çoban kaldırıyorlar, yemek veriyorlar, çobana gidiyorlar. Biz de peynir kaldırıyorlar, peynire bakıyoruz.